Narkozex ve ben Onur Uzun, Aksaray ve burası Aydın Söke. Ha.
Habersiz ellerimden uçup giden hayatım.
Ve tek teselli cigaraysa ben içmiyordum bayağıdır.
İnanma sakın, bir başkası kullanıp atar seni. Ben öyle zor durumdayım ki kan dolar bu gözlerim. Bir parça gururum var ellerimde kimsesiz. Sen özlediğim o kız değil, şerefsizin ta kendisi. Lan ölmek istiyorum yeter, anam hakkın helal midir? Emanetin içimde hala burada bir yerlerdedir.
Sevgi dedin, çölde damla susuz kaldım hasretim.
Dur Azrail bir dakika be, hesabımı görmedim. Emekli oldum hayattan ve kollarımda kesikler.
Herkesin dilinde narkoz ama Yasin ölmedi.
Düşündükçe ben seni hep gözümde canlanırsın, canlanırsan gözlerimde o an gözüm kanlanır ve kan çanağı oldu artık sözlerimse faydasız. Benim bir damla gözyaşım bir çığ oldu, anladın mı? Anlamazsın biliyorum ve bu yüzden aldatıldım. Elbet bir gün gelir ve kalmaz hiçbir anlamın. Ağlamak da faydasız ve ağlayan bir ben varım ve ağlatanlar utansın, ben düşünmem yarınları. Başka tendesin şu anda, bir başka evdesin. Ben helalim sayardım ama sen öyle görmedin ve biliyorum ki sevmedin sen, önemliydi zevklerim. Bir beş dakika zevk için el aleminle inledi. Yataklarında inletirken benim de yerli mi? Benim haberim yoktu tabi, mutlu mesut evdeyim. Çalar telefon, haber gelir. Kardeşim neredesin? Hayırdır ne oldu söyle söyle lan, sorun nedir? Bir dakika kardeşim bir sakince dinle beni. Yengeyi bir piçte gördüm, bir eve girdiler demin dedi. Çıldırdım ansızın, yandı yürek alevlendi. Közlerinde yürüyorum ben ölmedim, ben ölmedim.